Ey inananlar! Belirli bir süreye kadar birbirinize borç verdiğinizde onu yazın. Aranızda bir yazıcı onu doğru olarak yazsın. Yazıcı Allah'ın kendisine öğrettiği şekilde yazmaktan kaçınmasın, yazsın. Borçlu olan da yazdırsın. Rabbi olan Allah'tan korksun ve borçtan bir şey eksiltmesin. Eğer borçlu aklı ermez veya zayıf biri olur yahut da bizzat kendisi yazdıramayacak durumda bulunursa, onun yerine velisi doğru olarak yazdırsın. Erkeklerinizden iki kişiyi de tanık tutun. Eğer iki erkek bulunmazsa, tanıklıklarına güvendiğiniz bir erkekle, birinin unutması durumunda diğerinin hatırlatması için iki kadın tanık yeter. Tanıklar çağrıldıklarında tanıklık etmekten kaçınmasınlar. Büyük olsun, küçük olsun, borcu süresiyle birlikte yazmaktan üşenmeyin. Bu, Allah katında daha doğru, tanıklık bakımından daha güvenli ve sizin kuşkuya düşmemeniz için daha uygundur. Bununla birlikte aranızda yapmakta olduğunuz ticaret peşin bir ticaretse, onu yazmamanızdan ötürü size bir günah yoktur. Alışveriş yaptığınızda da tanık tutun. Ne yazıcıya ne de tanığa zarar verilmesin. Eğer bunu yaparsanız, kuşkusuz bu sizin için doğru yoldan çıkmak olur. Allah'tan sakının. Allah size öğretiyor. Allah her şeyi çok iyi bilendir.